Trabzon'u sağanak yağış vurdu, yollar göle döndü, vatandaşlar mahsur kaldı. Hayat durma noktasına geldi.
Bak dizlerimde protez var. Ben bahçe yaptım. Ne oldu? Sürdü gitti. Tavuklarım bile boğuldu.
Görüntüler Ortahisar ilçesinden. Sağanak hayatı olumsuz etkiledi. Yağış nedeniyle bazı cadde ve sokaklarda su birikintisi oluştu, rögarlar taştı. Yağışa sokakta yakalanan vatandaşlardan bazıları şemsiyeyle korunmaya çalışırken bazıları ise iş yerlerine sığındı.
Şu anda Karşıyaka'nın durumu bu, görüyorsunuz. Altyapı yok. Ondan sonra yarın burada bir e, ciddi sorunlar olacağı belliydi ve bugüne rastladı.
Bir vatandaşsa göle dönen yolda yatak üzerinde gezintiye çıktı.
Trabzon'da vatandaş yatağın içinde yüzüyor.
Şiddetli yağış dolayısıyla bazı araçlar yolda mahsur kaldı. Birçok noktada ev ve iş yerlerini su bastı.
Suyun çekilmesini bekliyoruz. Bütün dükkanları şu anda su bastı.
Otoparklarda sular altında kaldı. Taşkın ve kaya düşmelerinin de meydana geldiği bölgede itfaiye, AFAD ve belediye ekipleri çalışma yaptı.